After all this time. Always.
Çok böyle pusucuların olmadığı. Bir de kısa sürecek, anladın mı mesela? Ne bileyim on beş dakika falan sürecek. Sanhok kadar büyüklüğünde olacak ama Erangel tarzında olacak o harita.
Mini Eren gel.
Bak ses geldi, gördün mü?
Oo. Sana sana yükselirim gel. Arabaya gel.
Hadi yükselelim abi. Bakalım neredeymiş arkadaşlar. Drop'ta mı bunlar, evlerde mi?
Evlerde sanki ya. Aa, araba araba araba. Arabaya sıksan arabaya sık arabaya sık arabaya sık.
Araba araba.
Alırsın kardo alırsın.
Bir şarjör daha.
Sen de. Allah'ım. A- Araba gidiyor mu lan hala? Araba nerede?
Gidiyor gidiyor. Gidiyor. Şurada adam var lan.
Aa var var var. Atlat arabayı. Binme arabaya. Ha ha ha.
Şurada bir skobuna bakayım abi kaç varmış.
Lootlayacak mısın kardo?
Oh, altı varmış, tamam.
Tamam.
üç levelde tertemiz kaskı varmış. Ulan çok güzel vurmuşum. Ama oyun kastı.
Aa baba baba Beyaz Toros'un orada adamlar var. Beyaz Toros'un orada adamlar var. Bak bak bak. Toros'u aldılar gel.
Gidelim.
Onları da bassak mı ya?
Basalım abi. Aa, o Toros bize geliyor.
Aha önümüze çıkacaklar.
Toros bize geliyor.
Aynen aynen aynen.
O Toros durdu mu?
Durdular.
Bir baygın.
Çok iyi.
Aslında aa, araba sıkıntı.
Araba pat.
Neyse.
Hemen evlerden çözeriz onları ya. Enes.
Şuradan da çözeriz abi. Gel gel gel. Önümüz cover.
Ben arabaya güvenebildiğim şekilde. Nerede o? Görebiliyor musun sen? Taşın arkasında şu an değil mi? Nereden atıyor lan?
Şurada abi, şurada.
Tamam tamam tamam. Bekleyelim Enes. Bekleyelim. Çıkacaklar mecbur. Arabalarını biraz eskitelim mi ya onları? Hop çok iyisin.
Hafif soldan oynasam mı? Adamını kaldıramaz.
Oynayalım mı?
Ben güveniyorum abi kendime ya.
Tamam senleyim.
Ben kendime güveniyorum.
Senleyim ama
Gel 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 gel.
ya güvenmekten değil de coverlı gitsek daha iyi. Dur şu taşı aldım. Bir bomba çektim ama inşallah. Sağlam birini bayılttım.
Aa, başka araba var.
Of
Buggy.
neler yapıyorsun? Bakayım eve gel eve gel eve gel eve gel. Eve gel açıkta kalma.
Dur, dur, arabayı alıp geliyorum. Bu araba sağlam. Ama benzin yok.
Benzin ayarlarız ya.
Bu sağlık çantasını dizeyim.
Şuradan benzin bakabiliriz.
Sen alan geliyor zaten.
Ha benzin var.
Gel alana gidelim istiyorsan.
Aldım benzin.
on saniye kaldı. yedi saniye. Onlar da alana gidiyordur.
Tamam benzini kanka ben- benzini basayım. Nerede? Araba. Arabaya bin sürsen ben benzin basayım.
Şurada abi. Şöyle e, vura vura eze eze asıp. <laughs> Abi çok şey geçeceğiz işte.
Neyse geçeriz ya.
Bir tane buggy'li de iki kişi var.
Biz.
Diğer iki kişi nerede görmedim ama onlar şu an bize doğru gelmeleri lazım. Onlar alanda mı durdu ya?
Bunlar nerede acaba?
Şu taraftaydı onlar.
Aa geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Geliyorlar değil mi? Nerede info?
Ağacın arkasında. Lan. Götünden vuruyorum şu an.
Aynen darla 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 ben de görüyorum.
Şuradalar.
Nice.
Çok ince. Çok iyisin.
Adamına bir tane daha vurdum. Nice.
Biri kaldı.
Sen o, o düşeni mi öldürdün?
Hadi. Evet evet evet. Düşeni öldürdüm.
He, dur o zaman.
Biri, biri kaldı. Biri kaldı. Hadi. Göster oğlum. Sağdan soldan görebiliyor musun? Dikkat et. Sen öldün ama. Şu an öldün.
Son bir mermim var. Senin o kafatasını alacağım.
Biraz ben geçsem şöyle. Çok az ya. Çizgi böyle gösterse indireceğim onu da.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz de çok ses yaptık bize. Ha, coverlıymışsın, tamam.
Enes çok öne gitme Enes.
Adam neredeydi? Hangi ağaçtaydı?
Hadi lan çok az bu.
Of of, doğru diyorsun, doğru.
Lan Enes.
Doğru diyorsun, doğru.
Bekle dedik be kanka ya. Of.
Yok yok, ben adamın hangi ağaçta olduğunu kesemedim ya.
Adam bana oynuyorsun.
Yo, şu an ben çok rahat cover'dayım ya.
Bir çıksana.
Bana bir şey yapamaz.
Yo, yo, adama diyorum. Adam bir çıksana. Ne olur çık ya.
Yalnız on dokuz saniye var.
Seni seni kaldırmam için seni kaldırmamam için bekle Enes ya. Ne olur niye böyle? Tamam bir o ha bir evin içinde. Şu evin içinde.
Gördüm gördüm.
Orada hiç göstermiyor lan. Ha gösterdi. Ona bir tane vurdum. Çok iyi. Süper. Tamam ona oynayacak.
Kanka i- ufaktan ufaktan oyna.
Yaklaşalım istersen istifade.
Gel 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 şu tepeye alak.
Aynen aynen. Diyorum ya.
Şu an hard açığız kanka.
Ee, sıkıntı yok. Gitme lan.
Kanka mecbur gidiyorum.
Bro gitme bir. Bir gitme dur.
Şuradayım, tamam.
Nerede bunun kekoları? Aa burada. Gel gel.
Ne güzel geliyorsun öyle ya. Balım. Bende bomba var mı? Aa, adam taşın orada, taşın orada. Bir saniye bekle.
Hangi taşın?
Kardeşim şu taşın. Bir çıksana kardeş.
Enemies ahead!
Ya nasıl ya?
Hyper. Dır dır Hyper dır dır dır. Sonuncu kili ben alayım dur.
Kanka kim koparırsa hadi. Hadi göstersene ne olur ya. Hadi. Hadi babuş ya.
Bir Mardin, bir Mardin, üç Mardin.
Hayır.
Quick easy.
Hadi, hadi bak.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.